Gidiyoruz ee, Community Health'e. Bakalım, deneyelim şansımızı. Çocukları da topladım onlarla birlikte. Ee, yani yolculuk bakalım nasıl geçecek. Ee, dişimizi e, yaptırmaya, daha doğrusu yaptırmak için danışmaya, sormaya gidiyoruz. Yani evet anneciğim, benim dişimi e, hani doktor demişti ya, sorun vardı, yaptırmam gerekiyormuş. Onun için e, yaptırmak için konuşmaya gidiyoruz. Çünkü telefonları açmadılar. Yoldayız şu anda. Yani işte bakalım, arabada kaldı bana. Efendim anneciğim. Heh, söyle. E, dişimizi yaptırmaya gidiyoruz bebeğim. Arabanın güzelliği işte, yani her ailede e, en az iki araba olmak zorunda. Çünkü benim benim Evet anneciğim, garbage. E, çünkü e, kişisel ihtiyaçlarınızı Tamam, McDonald's'a da gideriz. Kişisel ihtiyaçlarınızı e, karşılayamıyorsunuz. Araba yoksa e, diğeri ne yapacak evde? Yani toplu taşıma da yok gördüğünüz gibi, yani hiç otobüs motobüs yok etrafta. Normal e, ana caddede de çok otobüs görmüyorum ben. Böyle saatte bir falan herhalde denk geliyordur. O yüzden araba şart yani eşimin arabası, arabayı alması e, çok iyi oldu. Ben de ihtiyaçlarımızı, işte alışverişimizi, çocukların e, sıkıntılarını falan, böyle kendi <laughs> sıkıntılarımı e, gidereceğim sonunda. E, bakalım yaptırabilecek miyiz? Görüşürüz orada. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? MassHealth kartlarımızın geçtiği biz bir diş merkezindeyiz. Ee, burada MassHealth'in ücretsiz diş tedavisi yapıldığını söylediler telefonla aradığımızda. Ee, bekliyoruz fakat <laughs> şöyle bir sıkıntı var. Temmuz ayına kadar randevuları doluymuş maalesef. Ee, o yüzden dişe randevu alamıyorum. Ee, telefonla aramamı söylediler <laughs> ama verdikleri numarayı daha önce aramıştım. Açmamışlardı. Aynı numarayı şey yapmış, yani arıyormuşuz aslında. Ee, bilmiyorum bakalım ne yapacağız. Temmuz'a kadar dolularmış. Telefonlara da cevap vermiyorlar. Bir de bilemiyoruz ki bugün kapalıymış mesela. Biz bunun bilgisini alamadık. Yani telefonda açmadıkları için söylemediler. Artık neden kapalı, niye açmıyorlar? <laughs> Bilmiyoruz yani. Ee, zaten doktor herhalde günde iki üç hastaya bakıyordur. Sonra işini bitiriyordur yani. Buranın sistemi maalesef öyle. Geldik, biraz elimiz boş çıktı çocuklarla. Türk komşum var. <laughs> Onunla birlikte sağ olsun beraber geldik. Yoksa çocuklarla ne mümkün. Yok boyamasıydı, yok işte çişiydi, terlemesiydi, suyuydu derken Bizim eve otuz beş dakikalık bir mesafede e, bir sağlık merkezi gibi bir şey herhalde. İsmini birazdan şeyle çekerim. Dışarıdan çekerim. Senin uykun mu geldi? İşte bakın uykusu geliyor, çişi geliyor. Ben bunlarla diş muayenesine girdiğimi, kontrole girdiğimi düşünemiyorum yani. Zaten İngilizce de yok, söylediğini anlayamam.
Montumu çıkar.
Evet, zaten söylediklerini anlayamam.
Çıkar.
Tamam, montunu çıkartabilirsin. Zaten anlamıyorum. Şurada şeydeyken, e, kayıt alırken, kayıttayken bile söylediğini anlamıyorum. Onlar boyaması falan bir şeyler istiyorlar sürekli. Ne oldu çocuklar? Gelin bu tarafa. Tamam gel yap yap boyamanı, devam et.
Anne boyandı.
O boyandı mı? Şimdi gidelim biz değil mi?
Evet.
Dişleri yaptıramadı anne.
Çok istiyorum, çok.
Dişleri yaptıramadık. Şimdi dışarıya çıkalım. Dışarıdan size burayı bir çekeyim. Ee, ama MassHealth sonuç olarak dişleri karşılıyormuş.
Anne, eve gelince kağıttan yengeç yap.
Heh. Yengeç yapayım kağıttan yengeç. Evet, en büyük derdimiz bu olsun.
Evet, bir de penguen, bir de köpek balığı, bir de timsah yap.
Hı hı. Hı hı. Hadi o zaman çıkalım mı?
Hepsini resmini yap bunu.
Hadi bir şey yaptıramadık, çık.
Bir de kalem yap, bir de kalem yap.
Tamam, onları yapacağım. Anne dişlerini yaptıramadı. O zaman dışarı çıkalım. Bir dışarıdan bu binayı çekelim, tamam mı?
Binayı çekme.
Evet, buradaki bu diş.
Hadi anne çıkayım.
Tamam, hadi dışarıya çıkalım. Geldiğimiz merkez burası. Charles River Community Health. <laughs> Doğru söylediysem. Ee, ne mutlu bana. Ee, şeyden aradığımızda, MassHealth aradığımızda buralarda e, diş, yani burada dişlerimizi yaptırdığımızda bu merkezlerde MassHealth kartlarımız geçiyormuş. E, o sebeple telefon numarası vermişlerdi. E, aradık, yani bir haftadır arıyoruz numarayı fakat telefonu açmıyorlardı. E, zaten şey demişlerdi, walk-in gelin işte buradan da yaptırabilirsiniz dedikleri için hadi dedim gidelim. Komşum da bir Türk, çok sağ olsun, çok tatlı biri. Ondan sonra onunla birlikte geldik. <laughs> Kendisi Fransızca öğretmeni aslında, çok iyidir yani, e, çok sağlam hocalardır da. Neyse, sonra bahsederim onlardan size. Ee, onunla birlikte geldik. Çocuklarla çünkü çok zor e, bunun üstesinden tek başıma gelmem. Yolculukta bile sürekli çişiydi falan, sıkıntı oluyor. Burası Waltham'da bir yer. Ee, buradakinde geçiyormuş. Ee, geldik ama dediğim gibi e, şey doluymuş yani. E, <laughs> e, randevuları doluymuş Temmuz'a kadar. E, ben tabii biz erken davranamadık bilmediğimiz için sistemin nasıl işlediğini yeni yeni öğreniyoruz. E, bu sebepten bakalım ne yapacağız yani. Bir tane Türk diş doktoru olduğunu duydum. Fiyatında uygunmuş. Ya ona giderim ya olmazsa Temmuz'dan sonraya burası randevu verirse haftaya tekrardan ararım. Yani bizim eve de işte yakın sayılır. Çocuklar okuldayken artık kaç seferde gelir giderim bilmiyorum da. Yani sistem bu.
Ee, şeyde, e, Massachusetts, yani Massachusetts <laughs> diyeyim eyaletinde. Hani hep diyorlar ya diş falan içinde değil, birçok eyaletlerde öyle değil de bu eyalette MassHealth sağlık kartları ücretsiz, zaten bizim sağlık kartlarımız ücretsiz. Çocukların dişi de ücretsiz. Onların tedavisini yaptırdık. Cambridge'de bir e, pediatrik bir e, dişçide yaptırdık. E, hani çocuk falan çıkmıştı çocuklarda da. E, düşecek dişini bile yaptılar yani. E, benim için e, bilmiyorduk tabii ki çürük olduğunu. Bir sürpriz oldu bu durum. E, sürpriz olunca araştırdık yani ama tabii geç araştırdığımız için ancak bunu yeni öğrendik. Burada varmış yani Massachusetts eyaletinde e, MassHealth sağlık e, sigortasının içinde diş kapsıyormuş e, ve hani burada burada ücretsiz dişlerimi yaptırabiliyormuşum. Bu da güzel bir ayrıntı. Bence bu eyaletin bir artısı olduğunu düşünüyorum. Sağlık çünkü önemli ve bu eyalette de sağlığın iyi olduğunu duymuştuk zaten. Eğitim ve sağlık zaten önde gidiyor bu eyalet için. Ee, <laughs> bizim için de artı bir avantaj oldu çocuklar için de. Ee, bu arada Boston Children'ı duymuşsunuzdur. Boston Children hani bu e, S M A'lı çocukların tedavisini falan da gelen çocuklar alıyor. Oradan biliyorum, takip ediyordum onları da, S M A'lıları da. E, buraya geliyorlar. İkizlerimden birine Boston Children'dan randevu aldım. Ee, başka bir sebepten dolayı doktorumuz yönlendirmişti. Ee, ve e, büyük ihtimalle o da ücretsiz. Daha gitmedik ama onun videosunu da çekerim. Aa, bu mesafeti çok sevdim ben. <laughs> Güzel yani bu eyalet için. Hani bizim e, cebimizden bu para çıkmıyor. Burada ev sahiplerinin e, verdiği vergilerden e, çıkartıyorlar bu insanların sağlık hizmetlerini. Yani bizim gibiler, bizim gibi hani e, yeni geldiğimiz için ekonomik durumumuz tabii ki daha iyi değil. E, daha yeni yeni toparlanıyoruz. Hani ev sahibi değiliz en azından. E, ev vergisi ödemiyoruz. E, ev vergisi ödeyenlerin en büyük şeyi işte bu e, göçmenlerin ve ekonomik durumu iyi olmayan insanların sağlığını kapsamak da geliyor. Eğitim tabii okul okul sistemine de katkısı oluyor bu vergi vergilerin. Ama en önemlisi de bu şey e, sağlıktan faydalanmanıza da yardımcı oluyor. Bunları yani bu e, sağlıktan faydalananların masrafları buradaki yaşayan insanların verdiği vergilerden karşılanıyor. Ev vergilerinden karşılanıyor. E, bizim de şu anda bunu kullanmamız çok bir, iyi bir avantaj bizim için. E, yoksa hani kullanabilir miyiz dişi bilmiyorum ama hani bir diş yaptırmak burada fiyatları yüksek.
Ama dişin de işin içinde olması çok büyük bir e, avantaj bu eyalet için. Düşünenler için söylüyorum, bu eyaleti düşünenler ya da burada olanlar bir araştırsın bunu. Burayı, community health'ları bir araştırsın. Diş hani imkanı da varmış. E, artık ne zamana randevu bulunur bilmiyorum da. Ama tedavisini yapıyorlar. Hani dolgunuzu yaptırırsınız, temizliğinizi yaptırırsınız. Artık kanal tedavisi mi, başka neleri kapsıyor bilmiyorum ama benim dolguluk işim var. Temizlik de yaptırmam gerekiyor. Bunları kapsadığını öğrendik. Ama tabii ki tedavimizi yaptıramadan dönüyoruz. Tekrardan bir randevu almayı deneyeceğiz. Bakalım. Neyse şimdilik bu kadar diyorum. Ben çocukları alayım. <laughs> Evin yolunu tutayım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.